Merhaba, ismim Fatih Şen. İzmir Torbalı bölgesinde faaliyet gösteren Şenler Çırçır Fabrikası'nın sahibiyim. Tarım ürünlerinin hemen hemen tamamını mısır, buğday, pamuk, domates gibi ürünlerin yetiştirilmesi, alım satımları, fabrikamızda pamuk olarak işlenmesi, her türlü tarımsal faaliyetleri uyguluyoruz. Yaklaşık bir 3000 dönümlük kendi arazimiz var. Bu arazilerde yetiştirdiğimiz ürünleri kendimiz işletiyoruz hem de satımlarını gerçekleştiriyoruz. Esas faaliyet alanımız pamuk üzerine. Büyük çoğunluğunda arazilerimizde pamuk yetiştiriyoruz. Kendi fabrikamızda işletmesinde yapıyoruz. Yaklaşık 15-20 kişilik devamlı bir ekibimiz var. Tabii işletmenin faal olduğu durumlarda ekip sayısı biraz daha artıyor. Daha önce 2017 yılında almış olduğum Bobcat 10,5 metrelik olan modeli var bizde. Çok memnunuz. Kullanımı bizim işletmemize uygunluğu açısından başarılı bir ürün. Onun için yeni modelini de almayı düşündük. Bobcat'in 4380 modeli, ondan da memnun kalacağız inşallah. Tercih etmemizdeki diğer bir sebep de buğday mısır sarımlarında daha aktif olacağını düşündüğümüz için hem motor gücü olarak daha kuvvetli, tek bom olması da bizim için bir avantaj olduğunu düşündük. Onun için bu modeli tercih ettik. İşletmemizdeki ürünlerde kullandığımız Bobcat'in 4380 modeli bize daha uygun olduğunu düşündük. Bu modeli tercih ettik. Telehandler'ları genelde biz buğday mısırları kamyonlara yüklemede kullanıyoruz. Pamukta da depolarda istif şeklinde kullanıyoruz. Bir kovası var, bir de forklift yükleme ataşmanı var. Ataşmanı da kaydırmalı, gayet iyi bir ürün. Genelde biz kova ataşmanını kullanıyoruz. Çünkü ürünleri yüklemede, fabrikaya ham madde sağlamada bizim için kova ataşmanı %80 oranında daha fazla kullanılıyor. Kullanıcıların daha çok tercih ettiği, arıza oranının daha düşük olduğu, daha sağlam, kullanımı güzel olduğu için biz Bobcat tercih ediyoruz. Memnunuz yani firmadan da, ürününden de. Gayet işimizi sağlıklı bir şekilde görüyor. Servis kısmında da daha başarılı olduğunu düşünüyoruz. Bu ürünü aldığımızda gerek teslimatında, daha sonraki diğer Bobcat'imiz için gerekli olan servis hizmetinde gayet hızlı, başarılı bir şekilde ilgi alakası yüksek bir hizmet gördük. Memnunuz onun için. İşletmemize böyle güzel ürünleri teslimatında, satışında her türlü bize yardımları için Hasel ve Bobcat ailesine teşekkür ederiz.